Bir şey olursa diye.
Evet.
Zihinsel özürlü insanların kaldığı bu merkezin müdürlüğünü Peter Schipek adlı bir Alman sürdürüyor.
Mein Name ist Peter Speck, ich bin Diplom-Sozialpädagoge und arbeite seit über achtzehn Jahren hier in diesen Heimen mit auch schon schwerbehinderten Personen.
Adım Peter Şipek. on sekiz senedir burada çalışıyorum. Bu rehabilitasyon merkezinde yedi personel görev yapıyor. Bazen gönüllü kuruluşlardan insanların da bize katıldığı oluyor.
Den Gürkan kenne ich jetzt auch achtzehn Jahre, circa achtzehn Jahre.
Özürlü insanların müzik dinledikleri müzik odamız ve oyun odalarımız var.
Da war in der Gruppe, in der ich damals gearbeitet habe, haben wir aufgenommen.
Güzel havalarda bahçeye çıkartıp bahçede oyunlar oynatıyoruz.
Kann ich mich auch noch gut daran erinnern.
Bizim onlara verebileceğimiz en güzel şey sevgi ve şefkattir.
Also ich selbst bin nicht mehr in der direkten Betreuung der Bewohner tätig.
Yanına oturduğumda Gürkan elimi tuttu.
Ich bin jetzt seit sechs Jahren auch Heimleiter.
Bizim varlığımızı hissetmeleri onlara güven hissi veriyor.
Das heißt, ich bin mit der Verwaltung dieser Organisation des Heimes beschäftigt.
Bizim de görevimiz bu zaten.
Für unsere Bewohner
Hep birlikte bahçeye çıkıyoruz. Rehabilitasyon merkezinin bulunduğu yer, insanların ruhunu dinlendireceği bir doğal güzellikte. Zaman akıp geçiyor ve ayrılık vakti gelip çatıyor. Ancak Gürkan'dan ayrılmak, kopmak kolay olmuyor. Hele bir anne için. Gürkan da annesinden, babasından ve kardeşlerinden ayrılmak istemiyor. Bir şeyler söylemek istiyor. Belki de gitmeyin, bırakmayın beni demek istiyor. Ama bunu söyleyemiyor. Ancak eller zor da olsa ayrılmak zorunda.
Türk genci Gürkan bu dünyada milyonlarca belki e, zihinsel özürlü çocuklardan bir tanesi sevgili seyirciler. Evet, o bu haymda, bu yurtta eğitilmeye çalışılıyor. Bakıma ihtiyacı var. Evet, onun aslında tek bir şeye ihtiyacı var sevgili seyirciler. Sevgiye ihtiyacı var. Evet, sevgiye ihtiyacı var. Bizler Evliya Çelebi misali sizler için yollardayız. Yolların kesiştiği yerde, gurbet yollarında dostun evi gönüllerdir. Gönüller yapmaya geldim. Gönüller yapmak üzere yollara düşüyoruz yeniden efendim. Misali sizler için yollardayız. Yolların kesiştiği yerde, gurbet yollarında dostun evi gönüllerdir.